Bir gülüşünle çok canlar yanıyor, sende şeytan tüyü var. <laughs>
Gene geldi tipine sıçtım. Hoş lan yürü git. Hadi.
Takılıyorum sana Erdal abi, huylanmıyorsun değil mi?
Huylanıyorum abisi, yaklaşma bana.
Nazlanma kız, sen de beni seviyorsun. <laughs>
Mustafa abi Allah'ını seversen bu köpeği başka yere koy ya. Yaşamaktan sıkıldım.
Takma kafana, salla gitsin, bu alemde bir numaralı kahpe sensin. <laughs>
Kelime oyunu yapma lan bana bok herif.
Erdal abi bir şey soracağım, sen tavuk musun horoz musun? Çözemedim ya. <laughs>
Yok dönmeyin ben abisi. Lan Erdal diye tavuk ismi mi olur? Horozum işte.
Horozların götü bunca büyük mü oluyor? <laughs> Erdal abi sorun mu var, çözelim. Ee, bir sen eksiktin Ördek İsmail. Erdal abi bu senin kardeşin olmasa var ya ağzına sıçardırım ben bunun. <laughs>
Ne kardeş oğlum?
Konuşma lan, yürü git buradan. Erdal abi bu senin kardeşin değil mi? Sen işteyken niye sizin kümese giriyor bu o zaman?
Ne kümese mi giriyor?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abo yengeye sontaj vurmuş ben.